Evliya Çelebi'nin kayıtlarında öne çıkan ve restorasyon çalışmalarının ardından müzeye dönüştürülen tarihi handaki Kayna Sabun ve Pekmez Müzesi'nde zeytinin sabuna ve yağa, üzümün ise pekmeze dönüştürülmesi anlatılıyor.
Burası sabunu serdikleri, kestikleri, mühürledikleri yer. Gördüğünüz anda vermek istemediler. Ama işte müze yapacağız, bizim için çok diyor. Ama dükkanı devam ediyor. Mevsimi bittikten sonra işçinin alnının terini kurumadı. Eskiden beri bu işin içindeler. Temizliğe, arınmaya çok önem veriyorlar. Toprakla yapmışlar, külle yapmışlar, doğada kötüler, onları temizlediğini düşünen her şeyi yapmışlar. Bazılarının kokusuna, bazılarının köpürmesine bakmışlar. Sakarya su kükü açtığında ona bakacak. Misafirleri bu kadar. Her biri kötülüyor. Burada kaybediyoruz zaten. Bizde kesinlikle bir ürün yüceltme yaptığı işi övme yok. Biz sadece Hatay'da şöyle bir gerçek var. Köyde yapıyorlar. Ve az az internetten satıyorlar. Orada gerçekten fabrikasyon yok. Hatay'da bir tane aile vardı zaten 140 yıllık fabrikalar olan. Kadınların çeyizinde yok mu? Hiç gelin kullanmıyor musunuz ya? Benim...
Zaten eskiden hamam ve çöreklerim.
Buradaki her detayda sabunhane, imalathanede misiniz gibi hissettirmek size. Perdelerin dokusu da öyle. Tahta çitalar. İnşallah sonra şey yapacaksın. Geldiğinde kadınlar biraz daha kafası bitti ya, ince detaylara girebilirler. Bunlar yapıyor. Köylerde ne sabunu yapıyorlar, ne batik maalesef hala piyasaya hakim bir sabun var.
Bizde masada soruyorlar ha.
Geçiyor musunuz?
Evet. Yani kaynamasını ve köpürmesinden bahsettim.
Siz eskiden pazara gittiğinizde sakladığımız kaplar.
Benim düğme tarzı olmaz mı?
Çakıp oraya deliği de kestik mi?
Aynen bu şu şey gibi ha. Gödeli kesip de hani düğmeler oluyor mu bilmiyorum geçmeli.
Bu görüntüde fener genelde damat evlerinde, gelin evlerinde damada özel bir bezi vardır.
Evet.
O beze çalınır, ikram ederiz. Burada o koca boğanın muhteşem bir koca boğan bir sebebi var mı? Ne dökülgenin mesela.
Tilki
İşte bir sebebi uzun yıllardır orada da şey yapılıyor.
Güzel yaparım ama çizimlerimizde hem günümüz çizimlerimizde, tesislerimizde kırık, kullanılmayan
Adam yaptı bilir bence.
Ya bize bir uğraşacağım ben.
Yani yaklaşık olsa olur, olsa büyük.
olarak nar. Tabii böyle yapılıyor. Sabunları da işte.
Söylüyorsun.
Ha.
Mumun üzerinde desen için. Gerçekten. Peynir.
Ya. Yok, iki kötü.
Ha, geçen istersen. Esas kullanıcı nasıl yapmak istedin?
O da çok çok ya. Bir de kirlen.
Yani.
İyi bir şey mi?
Geleceğim. Biz doğaçlama oluyor. O yüzden yine Şimdi zeytinyağı testileri, tahta diyorlar buna. Buraya şey çok yakışır bir tane
Anlatımda.
Ahır kapısı şöyle bir ürün. Burada hayvan.
Geçen gün misafir de baktım sonra neyle kuruluyor o.
Malzemeler dizini aldım.
Ama burada gerçek misiniz?
Yetiyor burada. Şimdi burası Evet, her şeyin yanındayız şimdi. Güneydoğu, Hatay, Antakya bu bölgelerdeki sabunhanelerde bunun suyunu bana sonra hatırlatır mısın? Herkes aklında malzemeler daha fazla kokluyorlar.
Tamam, bu da oluyor.
Evet, tadına bakarak anlıyorlarmış. Orası restore edilmedi, kent müzesi olabilir diye geçiyorlar ama onlar Dımışkı, pekmez en güzel Dımışkı
Ne kadar insanlar için sabun olduğunu zannediyorum.
Yaptığı sabunları göstermek için showroom'u İnsan gücüyle ya da hayvan gücüyle çekiyorlar. Halen bizim de fabrikalarda o zeytin küspesi satılır. Karıştırdıkça ısı yayılıyor.
Kiliselerdeki gibi yapabiliriz. Toprağın içine yapıyorlar.
Sabun ve pekmezin alameti farikası olan kaynamadan ismini ilham aldığımız Kayna Sabun ve Pekmez Müzesi'ndeyiz. Restorasyonuyla ödül almış bir mekan burası. Tarihi bir mekan. Eskiden de sabunhane olarak kullanılırdı. Bunun izlerini zaten girdiğinizde hala restore edilmemiş, orijinal halini koruyan taş kazandan da anlayabiliyorsunuz. Zeytinyağlarını dinlendirdiği tarlalardan da anlayabiliyorsunuz. Bu mekan iki geleneksel ürünü buluşturduğumuz, artık fabrikasyona yenik düşmüş ve orijinalini çok bulamadığımız iki ürünü atölyelerde de gelen ziyaretçilerimizle birlikte deneyimleyip yaptığımız, anlattığımız bir müze. Ar-Ge çalışmaları yakın zamanda bitti. Kapılarımızı açalı da çok olmadı.
Ar-Ge çalışmaları sırasında da dediğimiz gibi bu ürünlerin unutulduğunu fark etmiş olduk. Çünkü hiç genç ustalar, çıraklar göremedik. İnsanlar bu ürünlere artık çok rağbet olmadıklarını söylüyorlar. Ar-Ge çalışmalarımız sırasında Gaziantep'in yörelerini, köylerini, civardaki illerin yörelerini ve köylerini gezdik. Orada bu iki ürünün geleneksel olarak nasıl yapıldığını ama artık çok da rağbet olmadığı için yavaş yavaş elini eteğini çektiğini gördük insanların. Burada tarihi alanda gezerken sabunda özellikle, zaten sabunhane olduğu için burası bir imalathanenin içinde gezer gibi oluyorsunuz. Camlardaki çita detaylarından sabunun tenahir gibi sergilenmesine, sürüldüğü, markalandığı, kesildiği alanları görüyorsunuz. Onun dışında ailelerin böyle bir müze yaptığımız için aslında çok kıymet verdikleri ama bizimle paylaştıkları hak batmanı, tokmaklar, sabunu kestikleri raspaları görüyorsunuz. Anlattığımızda mesela hak batmanı bir masere ağasının işçilerin alnının teri kurumadan pekmez haklarını dağıttıkları batmandır. Burada 100 yıllık bir örneğini sergiliyoruz. Bir geleneği anlatıyoruz. Bu ürünler artık evet dünya başka bir yere gidiyor. Kaynaklarda sıkıntılı ama çok kıymetli ürünler. Zeytin de üzüm de sıfır atık iki ürün. Biz her alanını kullanabiliyoruz. Meyvesinden çekirdeğine, sapından yaprağına kadar. Bu güzel ürünler bu yörede zaten çok güzel değerlendirildiği için biz zevkle anlatıyoruz. Gelenler de aslında nasıl yapıldığını gördüklerinde bu bilince ulaşmış oluyorlar. Bu farkındalıkla artık hareket ediyorlar. Aktif olarak çalışan iki atölye görüyorsunuz. Birinde sabun yapmaya devam eden, bunu sizlerle paylaşan bir arkadaş. Diğerinde de pekmez ve onun devamında gelen ürünleri yapıp size tattıranları görüyorsunuz. Belli aralıklarla burada atölyeler gerçekleştirip ziyaretçilerimizle bunu paylaşıyoruz. Müzemiz pazartesi günleri kapalı sadece. Onun dışında 9-5 ziyaretçilerimize açık. Kayna Sabun ve Pekmez Müzesi kalenin yanında, Gaziantep'in ilk yaşam alanlarından birinde yerli yabancı tüm turistlerimizi ziyarete bekliyoruz.